Selam dostlarım, hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma olan ilginizden dolayı hepinize teşekkür ederim. Bugün sizlerle Türk futbolunun gururu, Arda Güler'in La Liga'daki muhteşem başarısını konuşacağız. Real Madrid'in yirmi yaşındaki yıldızı Eylül iki bin yirmi beşte La Liga'da ayın en iyi yirmi üç yaş altı oyuncusu seçildi. Hazırsanız bu inanılmaz hikayeye dalalım. Arda Güler, Eylül'de oynadığı dört maçta üç gol, bir asistlik performansıyla Barcelona'dan Fermín López, Valencia'dan Javi Guerra gibi rakipleri sollayarak bu prestijli ödülü kaptı. Bu, Arda'nın geçen Aralık'tan sonra ikinci kez aldığı La Liga U yirmi üç ödülü. La Liga'nın resmi açıklamasında Türk oyuncu Xabi Alonso'nun Real Madrid'in de kilit bir parça oldu ve bu ay performansıyla göz kamaştırdı denildi. üç yüz yirmi üç dakika sahada kaldı, yüzde doksan iki pas isabeti, on dört kilit pas, İstatistikler konuşuyor dostlar. Peki Arda neler yaptı? Real Sociedad'ı iki bir, Espanyol'u iki sıfır, Levante'yi iki sıfır dört bir yendikleri maçlarda parladı. Atletico Madrid derbisinde bir beşlik yenilgiye rağmen Arda golünü attı, farkını gösterdi. A S Gazetesi yeni Arda Güler, orta sahanın beyni diye manşet attı. Üstelik altmış üç dakikada bir gol ortalamasıyla Cristiano Ronaldo'nun La Liga rekorunu kırdı. Evet, doğru duydunuz, Ronaldo'yu geçti. İspanyol basını Arda'yı yere göğe sığdıramıyor. Marca, onun sahada adeta bir maestro olduğunu yazdı. Transfermarkt ise bombayı patlattı. Arda'nın piyasa değeri yetmiş milyon euroya ulaştı ve tarihin en değerli Türk oyuncusu oldu. Bu çocuk yirmi yaşında. Düşünsenize, Avrupa'da Arda'dan bahsediyor. B B C Sport ona Türk Messi diyor ve Luka Modric'in halefi olarak görüyor. The Guardian, top onunla aşık gibi oynuyor diyerek Arda'nın zarif stilini övdü. E S P N ise Lamine Yamal'le birlikte onu La Liga'nın en parlak genç yıldızları listesine koydu. Sakin bitiricilik, mükemmel koşu zamanlaması dediler. Arda Avrupa'da fırtına gibi esiyor. Arkadaşlar, Arda Güler sadece Real Madrid'in değil, Türk futbolunun da geleceği. yetmiş milyon euroluk değeri, rekorları, ödülü. Bu daha başlangıç. Sizce Arda'yı ileride neler bekliyor? Yorumlara yazın, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.